Lezzetli Tavsiye kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine çok sağlıklı ve leziz haberlerim var sizlere. Efendim, tahıl çok önemli. Bakliyatlar da çok önemli. Önceki videolarımızda bir dolu sağlığınız için önemli olan gıdalardan bahsettik. Bugünkü konumuz çok önemli. Tahıllar ve bakliyatlar. Şimdi tahıl meselesi, biliyorsunuz tahıllar vitamin, mineral, karbonhidrat ve bünyesinde bir dolu besin ögesini e, taşıyor. Ve düzenli olarak da tüketmemiz gerekiyor. Lezzetli tavsiye nokta com'un bir özelliği var sitemizin. Evet, çok ama çok iyi markaları sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Yerinde gördüğümüz, görüntülediğimiz, kefil olabileceğimiz, kendi çocuklarımızla, ailemizle birlikte ürünlerini güvenle tüketebileceğimiz markaları raflarımıza koyuyoruz. E-ticaret sitelerimizde. Sizler için en doğrusunu, en güzelini öneriyoruz. E, O T S ve Asudan isimli markalarımızı biz çok seviyoruz. Kendi evlerimizde de tüketiyoruz. E, günlük ihtiyacımızı, tahıl ihtiyacımızı ve bakliyat ihtiyaçlarımızı da güvenle karşılıyoruz. Son dönemlerde çok meşhur biliyorsunuz müslüler var. Organik ve doğal olması çok önemli bu müslülerin. Bazı meyvelerimizin özleri sadece tahin pekmez değil, hani incir özü gibi, ee, yine diğer gıdalarımızın özleri gibi birçok çeşitleri var. Bakliyat konusunda çok hassaslar. Gerçekten çok güzel oluyor. Hani fasulye böyle kabuğundan ayrılıyor, ayrılıyor, pişiyor falan, böyle dertlerimiz var. Bu markalarımızda böyle sorunlarımız yok. Çok da güzel paketliyorlar. Saklama koşulları çok iyi. Yetiştirdikleri bölgeler çok kıymetli. Ee, hakikaten e, orada ne yetişiyorsa harikulade geliyor büyük şehirlere. Ee, Asudan'da da mesela bebeklerimiz ve annelerimiz için müthiş çorbalar. Hemen böyle sizin için sanki böyle köyde hazırlanıp en güzel şekilde ambalajlanmış gibi. O kadar lezzetli ki açtığınızda kokusu ben benden gidiyorum yani. Bebekler için süper çorbalar hazırlamışlar. Teşekkür ediyoruz. Sadece çorba mı? Hayır. Bisküviler, kurabiyeler bu özel karışımlarla hazırlayabiliyorsunuz efendim. Mesela neler var burada? E, ruşeymli irmik de satıyorlar. Çok ilginç. Hanımefendiler son zamanlarda sadece pirinç unu değil, bu tarz irmiklerimize de önem veriyorlar. Nohutlu sebze çorbası karışımları var. Bebek tarhanaları var. Yaş grupları hepsinin böyle üzerinde yazıyor. İşte artı altı, artı bir gibi veya annelerimizin tüketmesi gereken, emziren annelerimizin, anne adaylarımızın, bebeklerimizin tüketmesi gereken bütün gıdaları, tahılları biz e, tıpkı markalarımız gibi sitemizde de ayırt ediyoruz. Örneğin bir annemiz siteye girdiğinde bebeğiyle anne bebek bölümümüz var. Lezzetli tavsiye nokta com'da anne bebek bölümüne tıkladığımızda sizin için üreticilerimizle bizim tespit ettiğimiz ve ayrıştırdığımız e, ürünlerimiz var. Orada sadece anne ve bebeklerimizin güvenle tüketebileceği ürünler var. Ya da spor.
Spor yapan e, abonelerimize önerilerimiz var. Yani bol proteinli, her gün alması gereken miktarda karbonhidratı e, veya glutensiz diyet ürünler. Hepsi sitemizde mevcut. Bunlara ayrı ayrı da bakabiliyorsunuz. Evet, birbirinden güzel tahıl çeşitlerimiz, bakliyat çeşitlerimiz ve özlerimiz lezzetli tavsiye nokta com'da sizleri bekliyor. Ayrıca bu tavsiyelerimizi düzenli olarak görmek, izlemek, duymak istiyorsanız bildirimlerimizi açın. Kanalımıza abone olun ve sevdiklerinize önerin. Aynı zamanda yorumlarınızı da bekliyoruz. Olumlu ya da olumsuz eleştirilerinize çok ihtiyacımız var. Sizleri çok seviyoruz. Sağlık ve sıhhat dolu günler diliyoruz efendim. Damağınızı çatlatacak lezzetlerle bizler her zaman yanınızdayız. Afiyet olsun.